Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Güzeller güzeli Birce Akalay'dan daha bir yeni tatil görüntüleri geldi. Küçücük köpekler e, görüntülerini paylaşan Birce'nin bu tatil görüntülerini görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.